ile ilgili bir politikaydı. Bir nevi kaos oluşturmak. Bu kaos içinde Amerika'nın bölgesel partnerleri ve uluslararası örgütleri gücünü korumayı hedeflemiştir. Yani bölgesel partnerler oluşturmak ve uluslararası örgütlerle beraber işbirliği yaparak gücünü tahkim etmek ya da gücünü belli noktalarında korumak, daha sonraki süreçler içinde sahaya inmekle ilgili bir politikası vardı. Özellikle Obama döneminde Amerika bunu uygulamıştı. Şimdi Biden döneminde baktığımız zaman özellikle liberal dünya düzeni kavramını tekrardan ortaya koyuyor. Uluslararası örgütlerle işbirliğinin arttırılması gerektiğini söylüyor. Bölgesel aktörlerle, bölgesel partnerlerle işbirliğinin arttırılması gerektiğiyle ilgili ifadeleri var. Bize bu ifadeler yabancı gelmiyor, tanıdık geliyor ve 2011'deki Arap Baharı'nı şöyle bir gözlemleyelim tekrardan, yine bir parantez açalım. Orada 2014'ten itibaren Suriye'deki olaylara dikkatli bir şekilde baktığımız zaman Amerika'nın mevzilenme politikasını nasıl işlevsel hale soktuğunun en güzel laboratuvarı, en güzel örneği Suriye'dedir. Çünkü Suriye'ye dikkatli bir şekilde baktığımız zaman Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri her ne kadar sahada olmasa da perde arkasında YPG, PKK gibi terör örgütlerini kullanarak burada gücünü belli nokta içinde göstermiştir.
Evet.
O Suriye içerisinde baktığımız zaman Türkiye, Rusya ve İran olduğunu görmekteyiz. Bu üç ülkede burada hem enerjilerini hem motivasyonlarını hem de maliyetli şekilde bir operasyonlar yaparak Suriye'deki iç savaşa dahil olmuşlardır ve gelişen süreçle beraber Amerika perde arkasında gücünü tahkim etmiştir, gücünü korumuştur. Özellikle bölgesel partner dediğimiz YPG ve PKK bölgesel bir gücü, bölgesel bir terör örgütünü kabul etmiş ve onun üzerinde işlem yapmıştır. Şimdi yeni dönemde Biden'da nasıl olacak? Biden'daki 2014'teki Suriye, 2021 yılında Afganistan olacağı öngörebiliriz. Yani Afganistan'da da özellikle Taliban'ın şiddetini ve Taliban'ın bölge içerisindeki dengeleri bozması, bölgesel anlamdaki stratejik bir konumda olması Afganistan'ın bölgedeki bir takım ülkeleri de Afganistan ilgisini çekiyor. Özellikle Afganistan süreci içerisinde Rusya'nın özellikle kuzeyden belli noktalar içerisinde Orta Asya'nın giriş kapısı olması nedeniyle Afganistan'a çok önem veriyor. Rusya'nın arka bahçesi olarak görmüş olduğu Orta Asya Turan coğrafyasını koruması anlamında böyle bir irade gösteriyor. Geçenlerde tatbikat yapmıştı. Yani Afganistan'a müdahil olacak ülkelerden bir tanesi Rusya. Çin'le geçen aylarda bildiğiniz gibi Taliban görüşmeler yaptı. Yeraltı ve yerüstü işletim haklarının korunması ve bir takım Dışişleri Bakanlığı yapılan anlaşmalar var. Çin burada müdahil olacak özellikle Afganistan konusuna ve Pakistan. Şimdi bu üç ülkenin dahil olmasıyla beraber bir de dolaylı yollardan batıdan gelecek bir İran var. İran'da özellikle bu bölge içerisindeki Şii nüfusuna uygulanmış olduğu bir takım korumacı politikalar var. Bu anlamda 2021 yılından itibaren Taliban'ın şiddet yanlısı ya da radikal söylemleri ya da bu bölge için dengeleri bozması bu dört ülkeyi sahaya çekeceğiyle ilgili öngörülerim var. Özellikle Biden dönemindeki dış politika anlayışının mevzilenme noktasındaki anlayış içerisinde devam edeceğini de öngörebilirsek ve bu şekilde ortaya koyarsak gelecek dönemler içerisinde Amerika'nın burada geleceğe yönelik bir senaryo ortaya koyduğunu ama perde arkasında Taliban'la ya da Afganistan'daki belli gruplarla işbirliğini yaparak gücünü Belli noktalar içerisinde koruyacaktır. Bir nevi Afganistan coğrafyasında bir kaos ve karmaşa ortamı oluşturacak. Bu kaos ve karmaşa ortamı içerisindeki bölgesel partnerlerle ve uluslararası örgütlerle gücünü tekrardan belli noktalar içerisinde yükseltecek. Ve bu süreçler içerisinde hem Rusya hem Çin motivasyonlarını ve enerjilerini ve belli noktalarda güç kaybına uğrayacağıyla ilgili bir öngörüleri var. Özellikle stratejik merkezlerden bu şekilde bir yorumlar geliyor. Ve gelecek dönemde olası bir yeni soğuk savaş sürecinde yakın tehdit Rusya'yı görmüştü, uzak tehdit Çin'i görmüştü Amerika Birleşik Devletleri.
Evet.
Bu anlamda her iki gücü de sahaya çekerek onları belli noktalarda yıpratarak masada güçlü bir şekilde ortaya çıkacağıyla ilgili öngörülerimiz bulunmaktadır.
Hocam haber.